Kaç yaşındasınız?
on dokuz ben.
Şöyle, şöyle gelin. Bilmiyor musunuz yasak olduğunu?
Yarın akşam saat sekizden sonra.
Tamam, bir ceza, kimliklerinizi çıkarsın.
Abi valla benim kimliğim yok. Fatura, fatura çekmiştim, telefonda şarj kapanmış evde. İsterse abim isterse fatura.
Sen abin mi?
He.
Tamam, bu da istedi.
Maskeni kapat, maskeni. Abi
Tamam arkadaşlar, bir ceza işlemi uygulayalım.
Abi ne diyor? Hiç gerek yok yani.
dokuz yüz doksan.
Bugün yirmisi, yirmi on bir iki bin yirmi. Saat yirmi on dokuz.
Abi ne için yazıyorsunuz ki? Bir anlamadım ya.
Bu meydanda sigara içmek yasak.
Abi bilmiyor diyor. Adam sana bilmiyor diyor.
Kanunu bilmemek, kanunu bilmemek mazeret değil.
Gözünü seveyim abi. Tamam abi, ben, ben şimdi, Abi gözünü seveyim.
yirmi yaş altındasınız.
Bir genelge yayınlandı.
yirmi yaş altındasın.
Tamam abi.
on dokuz yaş biliyorsunuz.
Bununla ilgili bir genelge yayınlandı.
Sokağa çıkma yasağı var. yirmi yaş altının dışındasınız.
Tamam abi, biz şimdi yabancıyız. Ne televizyonlara bakıyoruz ne falan, bizim televizyonlarımız da hepsi Arap.
E, yabancı.
Nerede nerede bile ki?
E, Türkçe konuşuyor şu anda.
Ya konuşuyorum ama bizim televizyonumuz Türkiye'de.
E anlıyorsun sen şu an ne dediğimi.
Ama sen Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyorsun yani. Buna buna uymak zorundasın yani.
Ya yaşıyorum abi, gözünü seveyim. Tamam ben nerede biliyorum?
Bilmek zorundasın diyorum. Takip etmek zorundasın. Bunlar kanuni vazifemiz bir vatandaş olarak, anlatabildim mi?
Tamam abim gözünü seveyim. Yani ceza yazmaya hiç gerek yok.
Bir daha şey. Abi herkes sigara içiyor ya sokakta yani.
Ya abi valla bilmiyorum ya.
Bu caddede sigara içmek yasak. Siz haberiniz yok muydu?
Yasak. Ben diyorum ki bilmiyorum, haberim yok.
Yani yaklaşık bir hafta önce yasaklandı.
Merkeze gideyim.
Şey, kimlik numarası söyle mi?
dokuz yüz doksan.
Herkes dışarıda içiyor abi. Ben şimdi merkezden geliyorum.
Sadece bu caddede yasak ama.
Tamam bu caddede yasak. Gözünü seveyim. Ben nerede bileyim? Ben Takas Mahallesi'nde oturuyorum. Ben nerede bileyim?
Hiç duymadınız mı internetten?
Duymadık abi. Nereden duyayım?
Sizin sokağa çıkma yasağınız da var şu anda. yirmi yaş altındasınız.
Onun da haberim yok.
Ulu Suriye. Yabancı. Suriye.